Bediüzzaman Said Nursi, ikinci lemada buyuruyor ki, Cenab-ı Hak hadsiz kudretini ve nihayetsiz rahmetini göstermek için insanda hadsiz bir acz, nihayetsiz bir fakr derc eylemiştir. Yani insan hem çok güçsüz hem de sonsuz derecede muhtaç yaratılmıştır. Ama bu zayıflık insanı yücelten en büyük sırdır. Çünkü insan kendi aczini fark ettikçe Allah'ın kudretine yönelir. Fakrını hissettikçe Allah'ın rahmetine sığınır ve dua eder. İşte o an insan mahluk olmaktan çıkar, bir şükür ve iltica haline geçer. Bediüzzaman aynı lemada insanı bir makine-i insaniye olarak tarif eder. İçinde yüzlerce alet vardır. Her birinin ayrı elemi, ayrı lezzeti, ayrı vazifesi ve mükafatı vardır. Kainatta tecelli eden bütün esma-i ilahiye, bu küçük alem olan insanda da cilvelerini gösterir. Bir nevi insan, kainatın özetidir. Sıhhat ve afiyet nimetleri şükrü doğururken musibetler, hastalıklar ve diğer müheyyiç ve muharrik arızalar da insanın içindeki az, zaaf ve fakr madenlerini işletir. Bediüzzaman diyor ki, bir lisanla değil, her azanın lisanıyla bir iltica ve istimdat vaziyeti verir insan. Yani her musibet, insanın Rabbine yönelmesi için ayrı bir dil olur. Güya insan o hallerle e, binler kalemi tazammun eden bir müteharrik kalem gibi olur. Hayat sayfasına ve levh-i misaliye mukadderatını yazar ve böylece Esma-i İlahiye bir ilanname yapar, bir kaside-i manzume-i sübhaniye hükmüne geçer. İşte fıtratın vazifesi budur. Şükür ve dua ile Rabbine yönelmek. Bediüzzaman'ın ifadesiyle her acı insanı harekete geçirir. Her nimet insanı, insanı şükre sevk eder. Ve insan hem şükür hem sabır makamında Allah'ın kudret ve rahmetini gösteren canlı bir ayna olur. Her nefes bir şükür, her musibet bir dua olsun. Sevgili dostlar, eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa kanalımıza abone olarak bu nur yolculuğuna siz de katılabilirsiniz. Her bir abone iman hakikatlerinin daha çok gönle ulaşmasına vesile olur. Allah razı olsun, kalbiniz daima nurla dolsun.